Özlem. Bu telefonu hemen bilişime gönderin lütfen.
Bir de kadının cüzdanında bu otopark fişini buldum.
Başka bir şey var mı?
Yok, Merve giysileri incelemeye başladı zaten.
Tamam. Şu kadının evinden toplanan deliller gelmeden işimizi bitirelim o zaman.
Tamam.
Komiser Selim, olay yeri inceleme ekibini de alarak maktulün evini incelemeye aldı.
Komiserim bakar mısınız?
Ne oldu Murat?
Dolaplar boşalmış.
Herhalde bir yere gidiyordu.
Salonda da toplanmış koliler vardı. Ama anladığım kadarıyla iş yerinden getirilmiş.
Tamam.
Gerçekten olanlara inanamıyorum.
Barlas Tütüncü, kırk iki yaşında, Ertrans Havacılık Şirketi'nin sahibi.
Dün aniden istifa etti. Bugün siz gelmiş öldüğünü söylüyorsunuz.
İstifa mı etti?
Evet.
Bir sorun mu vardı?
Yo, ben de çok şaşırdım. Her şey gayet yolundaydı.
Müsait misin? Gelebilir miyim?
Hı, buyurun. Ne oldu Çağla, erken mi çıkıyorsun bugün?
Biliyorum çok şaşıracaksın ama ben işi bırakıyorum.
Ne?
Bak beni vazgeçirmeye çalışma. Birbirimizi boşuna üzmeyelim.
İyi de neden?
Ee, çok çalıştım, artık emekli oluyorum.
Bu yaşta mı?
Açıkçası Çağla çok başarılı bir kadındı. Transfer etmek için çok uğraştım. Geldikten sonra çok müşteri kazandırdı. Doğal olarak da kendi de kazandı tabii.
Bir şeyden kaçıyor olabilir mi?
Sanmam. Uzun zamandır tanırım. Hepimiz gibi normal bir hayatı vardı. Ama piyangoda vurmuş olabilir.
Ne demek istediniz?
Bildiğiniz gibi havayolu taşımacılığı yapıyoruz. Özel uçak, helikopter vesaire. Müşterilerimiz son derece zengin insanlardır.
Çağla Hanım da alımlı ve güzel bir bayandı.
Aynen öyle. Ağzı onun kadar iyi laf yapanını görmedim hayatımda. Satışlarımızı hayli katlayarak arttırdı.
Şu dünyada ikna edemeyeceği kimse yoktur.
Peki Çağla Hanım'ı kim öldürmek istemiş olabilir?
Söyledim ya komiserim, işini çok iyi bilirdi. Herkesle de çok iyi geçinirdi.
Peki Barlas Bey. Yazılı ifadeniz için tekrar size başvurmak zorunda kalabiliriz. Teşekkür ederiz.
Rica ederim. Ha, komiserim, bir an aklıma geldi. Emin olamadım ama yine de söylememde fayda var sanırım. Çağla'dan önceki pazarlama direktörümüz Suzan Hanım'ın Çağla'yı transfer edince mecburen işine son vermek zorunda kaldık.
Nereden bulabiliriz Suzan Hanım'ı?
İnsan kaynaklarında adresi vardır. E, tabii taşınmadıysa.
Arslan Kasapoğlu, kırk beş yaşında, apartmanın kapıcısı.
Ayıptır söylemesi durumu çok iyiydi ama çok pintiydi. Bayramlarda bile doğru düzgün bahşiş vermezdi. Biraz para delisiydi.
Geleni giden olur muydu peki?
Olmaz mı? Olurdu tabii. Ama öyle acayip partiler martiler değil. Normal yani.
Peki bu aralar hiç anormal bir şey oldu mu apartmanda?
Yok komiserim.
Hiç dikkatini çeken bir şey olmadı mı?
Dün gece geç saatte biri gelip Çağla Hanım'ı sordu.
Saat kaçtı?
Saat on ikiyi çeyrek geçiyordu komiserim.
Emin misin?
Uyuyordum, kalkıp saate baktım. Kim gecenin bu saati diye küfrü bastım.
Derdi neymiş peki?
Çağla Hanım evde değilmiş. Nerede biliyor musun diye gelmiş. Ben dedim ne bileyim.
E niye anormal bir şey yoktu dedin ya? Olmuş işte. Normal mi bu?
Ne bileyim, akıl mı kaldı bende? Öyle acayip acayip bir şeyler anlamadım ki.
Tamam tamam. Adımı tarif edebilir misin bana?
Hiç beceremem o işleri komiserim.
Becerirsin ya, becerirsin. Zorla biraz kendini.
Vallahi ne desem bilmem ki. Öyle acayip bir adamdı işte. Zaten uyku sersemiydim. Bilemedim ki şimdi nasıl anlatsam.
Tamam tamam, bana değil, bana değil. Şimdi bir tane memur arkadaş göndereceğim buraya. Tamam mı? Ona anlatırsın. O da adamın robot resmini çizecek.
Neyini?
Bir tane robot gelecek şimdi. Senin resmini çizecek. Tamam mı?
Tamam komiserim. Hiç de beceremem ama yapmaya çalışacağım.
Olur, olur. Hadi bakalım.
Suzan Hanım.
Evet.
Suzan Genç, otuz dokuz yaşında, maktulün iş arkadaşı.
Başkomiser Orhan, biraz konuşabilir miyiz?
Mesele neydi?
Çağla Serter hakkında.
Bir saniye. Kusura bakmayın, beklettim. Nasıl yardımcı olabilirim?
Çağla Hanım'ı en son ne zaman gördünüz?
Şeytan görsün yüzünü.
Lütfen soruya cevap verin.
Bakın, fazla vaktim yok. Ne oldu? Neden bana Çağla'yı soruyorsunuz?
Çağla Hanım öldü.
Sonunda gitmesi gereken yeri boyladı yani.
Mutlu olmuş gibisiniz.
En azından üzüldüğümü söyleyemem.
Sizi işinizden ettiği için mi?
Bakın komiserim, o kadın uğursuzun tekiydi. Hayatına girdiği herkesi mahvetti.
Barlas Bey öyle söylemiyordu ama.
İnanın ölmeseydi sıra ona da gelirdi.
Neden bunları içeride konuşmuyoruz?
Burada konuşmamızın bir sakıncası mı var?
İçeride konuşmamızın var mı?
Eşimle boşanmak üzereyim. Siz geldiğinizde tartışıyorduk. Başka sorunuz yoksa gidebilir miyim artık?
Biraz önce hayatına girdiği herkesi mahvetti dediniz. Bildiğiniz birileri mi var?
Nasıl birileri?
Çağla Hanım'ı öldürebilecek birileri.
Yani benim dışımda mı? Tuncay'la konuştunuz mu?
Tuncay?
Eski patronu. Çağla bizim şirkete geçerken bütün müşteri portföyünü yanında getirdi. Tuncay neredeyse iflas edecekti.
İş yerini biliyor musunuz?
İşleri kötü gidiyordu. Ofisini kapatmıştı. Ama sanırım yeniden bir şeyler yapmayı planlıyordu. İsterseniz cep telefonunu verebilirim.
İyi olur.
Bir saniye lütfen.
Evrim Bulut, yirmi dokuz yaşında, Çağla Serter'in komşusu.
Ay nasıl öldürmüşler yoksa boğmuşlar mı?
Yok canım, nereden çıkardınız ya? Daha belli değil ölüm sebebi.
Ben duydum. Duydum duymasına da. Sonra sesler kesilince önemli bir şey değildir dedim kendi kendime. Kesin boğdular kızcağızı.
Tamam. Ne duydunuz tam olarak?
Ay böyle akşam saatleriydi. Hava yeni kararmıştı. Saat yedi gibiydi galiba. Böyle bir bağırışlar geldi dedim acaba televizyon mu? Böyle dayadım kulağımı duvara. Baktım bizimkisi çığlık çığlığa. Sonra bir adam sesi duyar gibi oldum ama yine de emin değildim. Bağırmıyordu çünkü. Sonra sesler kesilince bir şey yoktur dedim kendi kendime. Keşke arasaymışım polisi. Gözden de baktım ama göremedim ki bir şey. Ay hadi adam fark etseydi beni de boğsaydı.
Ya tamam Evrim Hanım, sakin olun. Çağla Hanım boğulmadı, evinde de öldürülmedi, tamam mı?
Ay emin misiniz?
Tamam Evrim Hanım, sağ olun. Çok yardımcı oldunuz. Şimdi bir arkadaş gelecek, yazılı ifadenizi alacak, tamam?
Geleyim istiyorsanız ben de sizinle. Belki birini teşhis ederim.
Ya neyi teşhis ediyorsunuz ya? Siz kendiniz demediniz mi görmedim diye?
Görmedim de belki sesinden teşhis ederim.
Tamam, duymadım da dediniz hiçbir şey.
Ay siz de nasıl komisersiniz bilemedim ki yani. Yardımcı olayım diyorum. Hiç yani. Sonra da vatandaş görevini yapmıyor diyorsunuz. Niye polisi sevmiyor diyorsunuz.
Tamam Evrim Hanım, sağ olun. Teşekkür ederiz. Tamam.
Şikayet edeceğim vallahi sizi. Yok yok olmaz böyle şey.
Tamam Evrim Hanım.
Yok yok. Siz yakın numaranızı verin bana bakayım bir.
Evrim Hanım. Yok ya, bu kadın öldürülmedi. Kesin intihar etti bu. Vallahi kalıbımı basarım.
Ne diyorsun sen Selim?
Ya siz kadının komşusuyla apartmanın kapıcısını görseydiniz anlardınız ne dediğimi. Kafayı yer ya insan o apartmanda. Vallahi kafayı yer. İntihar etti kesin bu kadın.
Robot resim ne oldu?
Ne bileyim ya, bir şeye de benzemedi ki, böyle eciş bücüş bir şey oldu. Adam da zaten doğru düzgün tarif edemedi. Tam o resim yapılırken bir de evrim geldi, maydanoz oldu. Allah yani, görün cümbüşü sonra.
Anlaşılan seni canından bezdirmişler.
Hem de nasıl ya? Hem de nasıl? Mesleği bırakıyordum o dakika.
Gece gelen kimmiş acaba?
Evin hemen bitişiğinde bir konsolosluk vardı. Belki kameralara bir şey takılmıştır diye iki arkadaşı gönderdim. Yarın konsolosluk görevlileriyle konuşacaklar.
İyi yapmışsın Selim.
Başkomiserim, acaba gelen patron olabilir mi?
Komşusunun söylediği saatle kapıcının söylediği saat birbirine uymuyor. İki kişi olabilir.
Şimdi belki Çağla işi bıraktığı için adam ikna etmeye eve geldi. Konuştular, tartıştılar. Adam da sinirlendi, çekti gitti. Sonra kızı öldürmeye karar verdi. Zehir falan bir şey buldu. Tekrar geri geldi. Zehri içeceğini karıştırdı. Kadın da ertesi gün öldü. Olamaz mı?
Belki kızın bir sevgilisi vardır.
Ya belki patronuyla ilişkisi vardır.
Eski patronu eve gelmiş olabilir.
Siz konuştunuz mu adamla?
Bostancı'da oturuyormuş. İş çıkışında köprü trafiğine girsem saatler sürecekti. Bostancı Karakolu'ndaki arkadaşlara haber verdim. Merkeze getirecekler.
Tamam.
Başkomiserim.
Gel Zeynep.
Çağla'nın cüzdanından bir otopark fişi çıktı. Fotokopisi dosyada.
Cep telefonu.
İncelenmesi için bilişime gönderdik.
Evinden bir şey çıkmadı mı?
Deliller yeni geldi Selim. Birazdan incelemeye başlayacağız.
Hadi bakalım sen otoparka git. Hem biraz hava almış olursun. Tuncay gelince ben ilgilenirim.
Niye? Ne oldu Selim?
Sorma ya, sorma sorma.
Çağla'nın apartmanındaki görgü tanıkları Selim'i biraz çıldırtmışlar.